Evet, devam ediyoruz. Bir önceki videoda güzel arayüz nedir? Arayüzde neye bakılır? Farklı tipte arayüzler, güzel arayüzlü Çinliler falan, Elementary, Zorin, Garuda da enteresandır derken Open Kylin dedik fakat video uzadığı için bir sonraki videoda dedik. İşte bu o bir sonraki video. Şimdi detaylı olarak bakacağız Open Kylin'in arayüzüne ama ondan önce bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir sunu hazırlamıştım uzun zaman önce. İçinde çok önemli bilgiler var da hızlıca ana konuya geleceğim. Evet, Çin gerçekten, hani şu an Çinlilerin işletim sistemlerinin güzelliğinden bahsediyoruz ya. Çinliler gerçekten birçok konuda harikulade işler çıkarıyorlar. Son on beş yılda iş iyice akıl almaz boyutlara ulaştı. Bu da Çinlilerin robotu, güzel bir robot. Bakın bu da Japonların robotu, humanoid robotlar diye bir kavram var. Ayrıca gireceğimiz önemli bir konu, aynı bu Linux distroları gibi humanoid robotlar meselesine de girmek lazım. Önemli bir insanlık için bir adım. Ve Çinli güzeller başlığında aslında bu da çok manidar oluyor şu güzel. Evet, robotu görüyorsunuz. Çin televizyonundan naklediyoruz robotu. Yani adamlar, e, bu Çinliler bu güzellik tasarım olaylarında gerçekten olayı farklı bir noktaya taşıyorlar. Onu söyleyeyim yani. Bu arada birkaç saniye de şu X-Robots firmasını göstermeden edemeyeceğim. X-Robots zıvanadan çıkmış Çinli bir robot firması. Bu videoların, bu da C E O olsa gerek şu adam. Ee, bu videoların gerçek olduğuna inanamıyorum ben. Fake mi diyorum bazen. O derece uçmuşlar. İkinci bahsetmem gereken ve önemli bir konu da benim de bir programcı olarak kendi programlarımın tasarımlarında farklı dünyalara doğru bir koşu içerisinde olmam, bir arayış, bir güzellik, muhteşemlik arayışı içinde olmam. Ve mesela şu ekranda gördüğünüz program sadece kendimin kullandığı web sitemin içerik yönetimi için geliştirdiğim bir program. Normalde fonksiyonalitesine bakarsanız içi görüyor mu? Görüyor. Ama ben ne yapıyorum? Oturuyorum. Şöyle gradiyentler rengarenk olsun, kenar köşeler yuvarlak olsun, işte böyle butonlar şu şekilde olsun, yuvarlak kenarlı falan diye oturup uğraşıyorum. Bir başka örnek ise mesela şu program, yine bunu kendim ve birkaç arkadaş kullanıyor. Yakında size de vereceğim, siz de kullanacaksınız bu programı. Birkaç videomda bahsettim. Burada da mesela bakın kenarlar yuvarlak olsun. Ee, şu gördüğünüz efekt mesela biraz macOS'tan esinlenme var ama böyle efekt, halbuki burada efekt olmasa ne olacak? Ama böyle efekt olunca insan başka bir boyuta geçiyor duygusal olarak diye düşünerek. Artı mesela işte zemin rengi değişsin.
Gördüğünüz gibi zemin rengimiz istediğim zemin renginde, hatta çerçeve rengi de değişsin. Farklı çerçeve rengi olsun böyle. Sarı yapalım bakalım nasıl olacak. Sapsarı bir renk. Zemin rengini de şöyle garip bir renk yapalım. Sarı kendini pek belli etmedi. İşte gördüğünüz gibi böyle takılıyorum. Hemen şurada bile takılıyorum. Çerçeve rengi ne olsa dikkat çeker. Yeşil yapalım. Şöyle yaptım. Evet, enteresan oldu. Yani görüyorsunuz işte bu şekilde her bir butonun, mesela şuradaki her bir butonun renkleri farklı olabilsin. Burada açıyorsunuz mesela, bakın buton rengini şuradan her bir butonu ayrı yapabiliyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, işte bu şekilde tasarımla ben aslında kendim aktif olarak design mertebesinde uğraşıyorum. Yani kendi tasarımlarımı yapıyorum ve işte o yüzden de bir işletim sistemini de incelerken işte bu kafayla inceliyorum. Bunu da bir kenara not etmemiz lazım. Şimdi Open Kylin'i bu videoda tasarımsal açıdan ele alacağız ama yine de hakkında biraz bilgi sahibi olalım. Aslında ayrı bir inceleme konusu. Bu videoda uzadı biraz. University of Defense Technology, Savunma Teknoloji Üniversitesi tarafından iki bin bir yılında geliştirilmiş ve ARM'ı da var. Burada önemli noktalardan birisi. Ve Qt tabanlı bir sistem. Monolitik. Qt olması çok enteresan çünkü hızlı bir sistemdir Qt ve çok da animasyon efektler falan iyidir Q T'de. Bunun dışında bir başka ilginç yanı ilk başta FreeBSD olarak başlamış. Enteresan bir nokta. Daha sonra işte iki bin onlarda Linux tabanlı bir sisteme geçmiş. Ubuntu'da Ubuntu Kylin diye bir olay da var. Yani bu arayüzü almışlar muhtemelen. Çünkü arayüz güzel ya. Ve böyle bir durum var yani. Şimdilik bu kısmı burada bitirelim. Evet arkadaşlar, karşınızda Çinli güzel Kylin iki dakika on beş saniyedir ekran koruması aktif diyor. Ee, bu Çinli güzel Kylin'in password koruma olayı da çok şey. Yani sekiz karakterden aşağısına izin vermiyor. Güvenliğe de önem vermişler. İlk başta şunu söyleyeyim. Şöyle gereksiz bir şey var. Yani bunu buraya koymuşlar. Belki de bir ayarlardan bir yerden bu kaldırılıyordur da. Şöyle bir genel olarak baktığımızda görüyorsunuz manzarayı. Şu alt kısım çizgiler ince ve zarif. Tamamen Windows'u andıran bir şey. Windows tarzı bir sistem diyebiliriz buna. Başlat menüsüne basınca bakın üzerine gelince de Uki, Uki menü yazıyor. Arayüzün ismi Uki olduğu için Qt tabanlı, orada Wikipedia'da görmüştük ya. Şöyle zarif bir görüntü. Şu kısım Windows onu biraz andırıyor. Windows on biri terk etti Microsoft bunu. Çok güzel bir şekilde bunu uygulamışlar. Saydam bir hava, bir sol tarafta bir beyazımsı bir zemin. Şuradan bir gruplandırma imkanı. Şöyle basıyorum. All Applications. Şurada ise grup application tipine göre gruplandırma görüyorum.
Şöyle aşağıya doğru bakınca bakın bir, iki, üç, yani üç tane kategori koymuşlar buraya. Bir de A, B ismi çok harika bir düşünce değil mi? Çok hoşuma gitti gerçekten. Ve e, Development Kylin Code. Şimdi application'lara fazla girmek istemiyorum. Çünkü sadece tasarıma bakmamız lazım. Video aşırı uzayacak çünkü. Ve şuraya bakar basınca şöyle bir seçenek sunmuş bize. İnanılmaz. Yani şuraya bakın. Of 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 yani. Of. Yani burada şimdi artık e, Müslüm Gürses moduna gireceğim yani. Şu hesap makinesini bir açalım bakalım. Evet, sade bir hesap makinesi. Scientific Mode. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel, çok sade, etkileyici. Şuraya hemen bir atlayalım şu alt tarafa. Şimdi buraya tıklıyorum. Şu notification kısmı görüyorsunuz. Notification Center. Şu kısım sanırım e, sanal makinede olduğu için bu karakterler büyük geldi. Bakın ses e, ve ses olayı, parlaklık falan ayarları ve şöyle basıyorum, işte burada böyle bir incelik. Ee, peki bu klavye olayını buraya da koymuşlar. Peki şu sese basıyorum ayrıca. Şimdi buraya basıyorum. Burada da Docker, Mocker, V P N. Şurada şöyle bir incelik var. Şurada bir arama. Bakın şu aramayı buraya koymuşlar. Çok ilginç. Search burada geliyor. Ve şöyle bir e, LAN network meseleleri. O da çok güzel. Bakın connection. Mesela bu olaylar Windows'ta biraz karışıktır. Bakın wired connection settings'e basıyorum. Buradan bakayım direkt network'e gidecek mi? Gitti mesela. Ha, çok güzel yani. Çok güzel. Ve bu arada settings'e de girmiş olduk. Bakın sol tarafın muhteşem. O arka taraf hafif saydam ve burası oldukça hani tutarlı diyorum ya, Elementary O S'deki gibi çok tutarlı ve sade. Ve şuradan bastığımızda mesela aman Allah'ım yani şu güzelliğe bakın, şu sadeliğe bakın. Ukui. Evet. Bakıyorsunuz gerçekten çok ilginç. Printer'da bir şey yoktur zaten. Mouse, evet, mouse left hand right hand. Bakın ona bile girmişler. Scroll direction'a bakın, reverse ters döndürüyor. Hız meselelerini göstermişler. Pointer size yapmışlar. Large. O harika. En büyük pointer yaptım. Bu da bayağı güzel oldu. Ee, search var. Search var deyince niye buraya bu keyboard'u otomatik çıkarıyor? O da soru işareti. Şuraya basıyorum. Bakın hemen keyboard'u çıkarıyor. Ee, sanal makinede de olduğu için yüksek RAM vermeme de rağmen biraz iyi çalışmıyor sanal makinede. Şuradan mesela bir şey arayayım. Power yazdık mesela. Bir şey çıkmadı. İlginç. LAN falan var. Display var. Oradan öyle arıyorsunuz herhalde. Keyboard falan yazıyorsunuz. Yani biraz hani bir şeyi bileceksiniz gibi. Sol taraftaki şeye göre biraz öğreneceksiniz sistemi muhtemelen.
Bu şuradaki kısa yollar. Mesela temalar, memalar. Mesela şuradan şöyle yazdım mı temaya gidiyor. Performance mode falan var mesela. İşte burada. Bu arada background tema meselelerine geldik şimdi. Şuradan bir farklı background koyayım mı? Şöyle hızlıca. Bambaşka bir background ve bambaşka bir atmosfer. Temaya gelince de şöyle bir tema yapalım. Bakalım ne olacak? Of. Bir anda başka bir moda geçtik. Acayip bir durum oldu ya. Gerçekten ya. Fakat şunu anlayamadım. Şu, bu bir tema. Ee, burada da custom var. Şimdi oraya girsem herhalde videoyu bitiremeyeceğim. Şurada da renk ayarları var. Oy, ne güzel oluyor ya. Gerçekten ya. Yani hangi rengi seçeyim? Ben böyle şeylerde var ya, ya dayanamıyorum. Hangisini seçeceğimi bilemiyorum. Ee, şimdilik şunu seçiyorum birazcık. Şey, ikon desen ikon klasik. Şuna geçsek ikonda. İkonlarımız değişti mi? Aman Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor ya? Bak. Şu ikon grubuna geçtim. Burası da tabii değişti. Çok güzel oldu. Şimdi acaba başlat menüsü ne hale geldi şu an? Başlat menüsünde en son bu modda kalmıştık. Evet, görüyorsunuz. İnanılmaz bir harika, başka bir atmosfere geçtik. Gece moduna geçtik. Yani işte bu, yani şöyle söyleyeyim size. Hani az evvel diğer işletim sistemlerini, işte Elementary falan gibi işletim sistemlerine bakarken ya o bunlar da çok güzelmiş. Yani acaba Open Kylin o kadar güzel miydi diye aklımdan geçmişti. Çünkü ben de çok incelemedim. Bir şöyle ilk görüşte aşk gibi bir his yaşadım. Şimdi tekrar açınca, daha detaylı girince açıkçası ben de ilk kez bir nevi bu kadar detaylı giriyorum mevzuya. Hakikaten çok güzel. Yani düşünceler de çok güzel bakın. Windows on birdeki mevzular daha yeni gelmiş bazı kavramlar burada. Ve şuraya bakın yani. Şu, şuradaki güzellik işte ya. Bu başka bir şey değil ki. Şuraya bakın. Harika. Ben şimdi mesela bunu e, şöyle basıyorum, geriye geliyorum. Şimdi o ikonlardan şimdi ayarlara nasıl hızlıca gelebilirim ben buradan? Şöyle yapayım. Şuradan settings zaten burada, hiç aramama da gerek yok. Şuraya geldim. Bakın bu sefer de farklı bir settings penceresi çıktı. Personalized background temaya buradan geldim bu sefer. Şuradan hızlıca tekrar açık renge geçmek istiyorum da temadan geldim. Tekrar şu renge geçiyorum. Açık renge. Bu da çok güzel. Koyusu da çok güzel. Şu yaptığım zaman o muhteşem oldu. Şuradaki ikonlara biraz, folder ikonlarına da ben takılıyorum. Baktım şöyle ikonlar var, baktım böyle ikonlar var. Artık tercih sizin yani. Hangi folder ikonunu tercih edersiniz? Bir de şeyi merak ediyorum. Yani şu olay yapmışlar mı? Bakın onu yapmışlar işte sanırım. Yani şu, şu biraz sanal makinede olduğum için evet.
E, yapışacak, yapışamıyor. Hadi dostum. Sanal makineden kaynaklı bir sorun olduğunu düşünüyorum bunun. Yani şu kenarlara yapışma mevzusu var ya. E, bir de onu Windows tuşlarıyla yapabiliyor muyuz acaba? Yapıyoruz. Bakın muhteşem. Bak onu bile düşünmüşler Windows tuşuyla. Bazı şeylerde, çoğunda yok galiba bu. Evet, görüyorsunuz. Muhteşem bir şekilde dizdim ya. İnanılacak gibi değil ya. Kullandıkça ben var ya çok hoşuma gidiyor yani. Evet. Hangi ikonu istiyorsunuz yani bilemiyorum ki. Muhtemelen customize de edilebiliyordur bu ikonlar. Şu custom'a merak ettim şimdi bakın. Şu custom'da neler var acaba? Şimdi girersek oradan videodan çıkamayacağız. Şurayı da bir tekrar hangi rengi alsak? Bu da lacivert, sarı. Yok, lacivert olsun. Fontlar. İşte font olaylarımız da burada. Şu anki fontlar benim iş, hoşuma gidiyor açıkçası. Ama bir risk alıp şuradan bir mesela light yapsak daha mı zarif oldu? Evet. Sanırım daha zarif oldu ya. Muhteşem bir görüntü. Tek kelimeyle muhteşem. Muhteşem ötesi bir görüntü ya. Hiç abartmıyorum. Fakat şuradaki e, grilik kötü oldu. Onu söyleyeyim. Şu grilik hiç hoşuma gitmedi burada. Böyle olmaması gerekiyordu bu griliğin. Ee, evet görüyorsunuz. Tekrar şuradan. Şimdi application'lardan da hani e, bu arada Office, W P S Office kurulu gelmiş ki iki bin on beşten beri neredeyse W P S Office kullanıyorum. Hazırladığım sunuyu da W P S Office'te hazırladığımı e, belirteyim bu e, video esnasındaki sunu. Şu terminale bakalım. Evet, terminalde biraz açıkçası geri kalmışlar. Yani bu kadar güzelliğe bu terminal yakışmıyor. Onu söyleyeyim. Bu terminal bu güzelliğe yakışmıyor. Elementary O S'nin o muhteşem terminali. Peki terminalin e, şeyi var mı? Preferences, yani ta- tasarımsal açıdan view, profile, preferences'lar, background falan var. Tema var mı acaba? Color'lar var. Ee, şöyle mesela. Hazırda bir tema falan, built-in temalar. Evet. Solarized, custom. Yani buradan pek şey olmadı. Yani mesela Linux Deepin'in falan terminali muhteşemdir yani tek kelimeyle. Arkadaşlar yine göstermeden olmayacak. Şuradan AnyDesk'ten diğer makineye bağlandım. Linux Deepin kurulu makine. Bakın Linux Deepin'in terminali efsane terminali. Burada sadece bir özelliğini göstermek istiyorum. Bakın temanın değişimindeki esnekliğe bakın Linux Deepin'in terminalinin. Deepin de çok çok güzel bir, hatta en güzel olarak görülen bir arayüz. Zaten Open Kylin'de de bayağı bir aslında Linux Deepin'den etkilenmede gözlemliyoruz. Dayanamayıp şuradan yine şunu da bir başlat menüsüne bakalım. Yani fikir sahibi olun. Bakın görüyorsunuz Linux Deepin'in başlat menüsünde e, Yapı bu şekilde. Bakın şuraya bastığım zaman da büyüyor. AnyDesk'ten bağlandığımız için biraz yavaş fakat böyle işte bir gruplandırma. Bakın grafikte biraz sorun var. Çünkü AnyDesk üzerinden de data küçülüyor. Ee, görsellik biraz olumsuz etkileniyor. Fakat görüyorsunuz Linux Deepin şimdi ayrı bir karşılaştırmalı incelemek lazım. Hatta Linux Deepin ayrıca oradan da girmek lazım da. Ben zaten yıllardır kullandığım için Linux Deepin Open Kylin ben, beni çarptı. Bakın normalde Linux Deepin de çok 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 etkileyici gördüğünüz gibi. Burada terminal konusunda bayağı bir vasat pozisyonda kalıyorlar. Fazla kurcalamaya gerek yok. İlk etapta bir etki yapması gerekirdi. Ee, yani şu an için o etkiyi terminal yapamadı. Bakın pencerelerin başlık kısımlarının incelik ve zarafeti. Özellikle fontları da inceltince daha da böyle bir zarif oldu. Music Player var mesela, bir açalım bakalım Music Player nasılmış. Oo, güzel. Evet. Bu şekilde bir Music Player. Buraya da şöyle bir ince bir şey koymuşlar. Help, About falan olaylarını burada toplamışlar. O da güzel. Başka ne var? Music Player, şu application'ları bir gruplandıralım. E, alarm merak ettim. Nasıl acaba? E, basit bir alarm, Android vari. Zaten bazı yerlerinde böyle Android vari tavırlar gö- görüyorum. Sistem monitör önemli. Ona bir bakalım. Sistem monitör. Evet, My Process'ler falan. Ee, şu şekilde sol tarafa şey koymuşlar. C P U'yu ve memory'yi zarif bir şekilde network'ü de koymuşlar. Disklere bakalım. Harikulade rengarenk diskleri koymuşlar. İşte böyle harika. Yani neresine bakarsanız insana böyle bir rahatlık ve huzur veren bir atmosfer. Şuradan sağ tuş yapıyorum. Sağ tuşa bakın. Of be. Muhteşem ötesi bir sağ tuş menü tasarımı. Ve neler varmış burada? New, new'a basıyorum. Folder falan, empty file. Şöyle bir open in new window yapmışlar. Böylece buradan folder'a geçiyoruz. Şuraya geliyorum. Oo, burada da Elementary O S'yi hatırladım biraz. Şöyle olaylar var. Çok ilginç. Bakın şimdi şurada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geldim. New folder yaptım. Test yazdım. Çok merak ettim burada şimdi olayı. Yeniden new folder test iki. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunu böyle yaptım. Buraya geldim. Buna da şunu yaptım. Bakın çok ilginç değil mi? Renkle, sanırım renge göre sonradan bunları gruplandırabiliyoruz.
Çok enteresan. Icon view'lar, detail'lar. O sağ tarafta şu olay var. Çok enteresan ya. Yani içine girdikçe adamlar çok ince düşünceler yapmışlar. Yani bu iş farklı bir noktaya gidiyor. Burada tabii terminali direkt içeride açabiliyoruz. O kötü terminali, buraya yakışmayan terminal. L S deyince gördüğünüz gibi. E, fakat şurada type'lar, sort falan, sıralamalar, multi-select'ler falan, yani özellikler. Özellikler mi penceresi de bu şekilde. Bayağı orada da Windows'u biraz andırıyor ve çok da güzel yani. Baktığınız zaman. Harikulade. Ya bu işin sonu gelmiyor. Ben de açıkçası bu kadar uzun olmasını beklemiyordum. Doğaçlama gittik ve gerçekten sonu gelmiyor. Ne yapacağız bilemiyorum. U S B Management Tool var. Harika bir tasarım yine. Bakın, zerafetin tepesinde gezen hareketler. Şuraya geliyorum. Bakın tekrar açıyorum şurayı. Bakın şuraya bakın. Şuradaki ince. Bunlar çok ince düşünceler bakın. Şu hareket var ya şu. İnce düşünce bunlar işte. Burada ne var? Alarmı da buraya da koymuşlar. Şu ne? Ha, hava durumu falan. Hava durumunu koymuşlar buraya. Exit. Başka şu mevzu vardı. Şurada da arama. Aramaya geldik. Buradan mesela C A L C, Calculator, Calendar falan. Local Pictures neymiş? Basıyoruz. Local Pictures. Yes. Open. Evet. Çok ilginç. Tam nereye getirdi beni? Madem oldu olacak, şöyle bir ekran seçiyorum ama bu screen lock ekranı, background değil. Şöyle yapıyorum. Background'umuzu bir kere daha değiştirdik. Çok harikulade bir background ve sanırım artık ben bu videoyu bitirmeliyim ya arkadaşlar. Yani arkadaşlar görüyorsunuz, Open Kylin aklımızı başımızdan aldı. Bu video bitmez. Ben burada kesiyorum hızlı bir şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Daha bunlar başlangıç. Daha biz yolun başındayız. Isınma turları bunlar. Manyak işler yapacağız burada.